Kulede Sisi ve Mona için o gün her zamanki gibi başlamıştı. Sabah bahçede yaptıkları keyifli kahvaltının ardından Sisi odasına geçip babasıyla görüntülü konuşmuştu. Babasının yüzü her zamankinden daha aydınlıktı. "Sana sürprizim var prensesim," demişti gülümseyerek. "Yarın kuleye geleceğim. Tüm günü seninle geçireceğim." Sisi sevinçle yerinden zıplamıştı. "Gerçekten mi baba? Bütün gün mü?" "Evet," demişti kral. "Sadece sen ve ben." Uzun zamandır böyle bir günleri olmamıştı. Babası, korsan Targus'u yakalamak için neredeyse hiç durmadan çalışıyordu. Yanına gelse bile hep aceleyle ayrılıyordu. Konuşma biter bitmez Sisi heyecanla Mona'nın yanına koşmuştu. "Mona, babam yarın geliyor," demişti nefes nefese. "Eskisi gibi, hani deniz kenarında yürüdüğümüz günler vardı ya, işte öyle bir gün olacak." Mona, Sisi'yi sevgiyle kucaklamıştı. "Ah güzel kızım," demişti yumuşak bir sesle. "O günler geri gelecek. Baban o korsanı yakaladığında her şey eskisinden bile güzel olacak." Sisi başını sallamıştı. "Cesur olacağım Mona, sabırla bekleyeceğim." O gün kuleyi ve bahçeyi süslemeye karar vermişlerdi. Sisi, babasının sevdiği yemekleri hazırlamak istiyordu ama mutfakta sadece haftalık gelen erzaklar vardı. Mona gülümsemişti. "Üzülme, bir liste yapalım, askerler getirir." Sisi'nin gözleri parlamıştı. Birlikte uzun bir alışveriş listesi hazırlamışlardı. Mona listeyi kapıdaki askerlere vermişti ama askerler huzursuzdu. Normalde kapıdan ayrılmamaları gerekiyordu. Bu kadar şey almak zaman alacaktı. Komutanlarını aramışlardı. Komutan kısa süre sonra listeyi alması için bir asker göndermişti. Liste hızla tamamlanmıştı ama bir şey eksikti. Çilek. Asker çilek bulamamıştı. Komutan sinirlenmişti. Koskoca krallıkta prenses için bir avuç çilek bulunamıyor mu? Tam o sırada korsan Targus gemisini sarayın açıklarında kayalıkların arasına saklamıştı. Dürbünüyle sarayı izliyor, adamları sarayın çevresinde dolaşıyordu. Adamlarından biri koşarak gelmişti. "Efendim, prenses için her yerde çilek arıyorlarmış." Targus'un dudaklarında karanlık bir gülümseme belirmişti. "İşte beklediğim fırsat," demişti. Gemisinde bolca yiyecek vardı, elbette çilek de. Bir sandık çileği adamlarından birine vermişti. "Bunu saraya götür, masum bir vatandaş gibi davran," demişti. Adam sade kıyafetler giymiş, sandığı alıp sarayın kapısına gitmişti. "Duydum ki prensesimiz çilek istiyormuş," demişti saygıyla. "Bahçemde kendi ellerimle yetiştirdim. Son sandığım bu, prensesimize hediye etmek isterim." Komutan sandığı dikkatle incelemiş, adamı sorgulamıştı. Her şey yolundaymış gibi görünüyordu ve böylece kimsenin fark etmediği istenmeyen bir misafir, bir sandık çileğin içinde kuleye doğru yola çıkmıştı. Prenses Sisilya'nın hikayesi devam edecek.